Tatlı yalanlarla başlar bütün bu hikaye, küçük bir melek çağrısı. Beyazlar içinde kimler kimlerle rastlaşır, oyunlar içinde sonlar hiç bilinmez ki ne ola. Bilmem kimleyim, çünkü zor bir haldeyim. Bakma bana böyleyim.
Durun artık ne olur. Bittim ben, çok yoruldum. Ah, bittim. Bittim.
Fıstıkım spor yok, hareket yok. Babayla spor koşusu yok. Ne oluyor? 15 dakika pedal çeviriyor, yoruluyor. Maalesef annen bisiklet konusunda sınıfta kaldı.
Ha. Çok sıcak ama.
Ben ağaçların arkasında çiçekler gördüm. Birkaç tane toplayıp geliyorum.
Hangi ağaçların arkasında?
Ya şurada.
Gözümün önünde ol ama.
Ya tamam baba.
Bırak çocuğu. Hiç mi çocuk olmadın?
Sen hiç yetişkin olmayı düşündün mü? Kayra!
Aferin bir tanem. Bir tane de bana getir. Ya bırak çocuğu ne istiyorsa yapsın. Engelleme.
Ha, yine başladık ebeveynlik dersine. Ya düşerse, başına bir şey gelirse?
Ben 3 ay sonra gideceğim Nejat. Bir daha da geri dönmeyeceğim. Benim arkamdan ağlayacak, üzülecek. Sonra bir gün gerçek annesi olmadığımı öğrenecek. İnan, bunlarla yüzleşmek çiçek toplarken düşmesinden daha çok canını acıtacak. O yüzden bırak zorluklarla baş etmeyi öğrensin. Tamam?
İşte başardım.
İşte bu.
Al babacığım bu sana.
Oo, çok güzelmiş küçük hanım, teşekkürler.
Al anneciğim bu da sana.
Teşekkür ederim bir tanem.
Babam galiba birazcık korktu.
<laughs> Evet, babam biraz korktu. Maalesef baban sana güvenme konusunda sınıfta kaldı.
Neyse şimdi yemek zamanı. En son gelen aç kalır. Yani yorulan. <laughs> Gel. Hadi kızım.
Yavaş gidin, dur. Aa, dur bekleyin beni ya. Yavaş. Koş kız.
Ne diyorsunuz? Burası iyi mi?
Bence burası çok iyi.
Peki küçük hanım. Aylin.
Bence de harika. Siz oturun, ben bir lavaboya gidip geleyim hemen.
Tamam bekliyoruz.
Tamam.
Acıktık mı?
Acıktık. Baba, şuraya bakabilir miyim?
Hı. Tamam bak ama kenarlara yaklaşmak yok. Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Merhaba.
Çok güzel bir kızınız var. Size benzemiş. Benziyor yani.
Teşekkürler.
Benim babam da sizin gibi boylu postluydu.
Evet.
Omzundan hiç inmezdim. Çok düşkündüm babama, kızınız gibi. Aşırı düşkün size.
Bizim kızımız da bana düşkündür müsaadenle. Sen gidebilirsin, biz hallederiz yemekleri. Teşekkürler.
Tabii.
İşini yapmaya çalışan insanlara böyle mi davranıyorsun?
Hayır. İşimi iyi yapıyorum ayağına, evli ve çocuklu adamlara, asılanlara böyle yapıyorum.
Ben teknik olarak evli değilim ki.
Çocuğun var.
Kız seni görmedi ama.
E tamam ama sonuçta sen doğurmadın onu, bir düşünmesi lazım.
Sen de doğurmadın. Nereden bilecek kız?
Ay pes ya, ben mi suçlu çıktım? Özür dilerim, ne yapıyorsan yap, çağır kızı ya.
Suna ben flört etmiyorum. Senin aksine insanlara kibar davranmaya çalışıyorum.
O yüzden Hande dahil herkes ağzının içinde.
Ne diyorsun yine mıy mıy?
Bir şey demiyorum. Ne istiyorsan yap, tamam?
Evet, çağırıyorum. Sipariş vereceğim. Yemeğe gelmedik mi?
Ya çağır. Hatta telefon numarasını da al. Aa ama alamazsın ya, telefonları kapattık. Tüh.
Pardon, bakar mısınız?
Afiyet olsun. Beğendiniz inşallah.
Çok beğendik, bayıldık. Her sabah burada mısın? Ona göre gelelim.
Aslında akşamları da canlı müzik yapıyoruz. Burada bir bar var, Gölevi diye. Ben hem gitar çalıyorum hem şarkı söylüyorum.
Öyle mi? Sen mi söylüyorsun?
Evet, bekleriz. Buyurun gelin. Eşinizle tabii.
Çok sağ ol, çocuğumuz var.
Kaldığınız yerin çocuklar için mini kulübü var. Ekibi oldukça iyidir. Akşam oraya bırakabilirsiniz.
Israrın için de çok teşekkür ederiz ama bizim Kayra'mız pek...
Ya ben mini kulüpte kalabilirim.
Çok teşekkür ederiz davetiniz için. Bakarız. Sağ olun. Ne?
Bir şey yok.
Kayra nerede?
Mini kulübe gitti.
Sen niye böyle giyindin?
Ay Kayra seçti, ısrar etti bunu giyeyim diye. Babamla o ablanın, yani senin kızın, çaldığı yere gidin dedi. Annesiyle babası yalnız kalsın istiyor işte, gitmezsek küsecekmiş.
Bir saniye ya. Ne çaldığı yer, ne kızı. Bir de senin kız mı oldu?
Ya ben gidiyorum, sen de çalışırsın işte, tamam.
Suna, dur geliyorum ben de.
Olmanın eşiğindeyim. Senin olmanın eşiğindeyim.
Bence gayet iyi.
Yok, akorlar da bozuk zaten.
Rüzgarına çevirdim kalbimi.
Duymuyor musun?
Sen ne zaman müzik eleştirmeni oldun ya? Ben çünkü kaçırmışım orayı.
Rüzgarına çevirdim kalbimi.
Ay bir de buraya geliyorlar.
Gelebildiniz ha?
Selam.
Arkadaşım Aslı, ben Gonca. Aslı
Ben Nejat, Aylin. Memnun oldum.
bizde.
Ayakta kaldınız. Buyurun oturun lütfen.
Kayra'yı kreşe bırakabildiniz demek.
Hı.
Evet. Annesiyle babası yalnız kalsın istiyor çocuk, ne yapsın?
Gelebilmenize çok sevindim. Eşinizin pek niyeti yok gibiydi ama.
Hı.
Biz eşimle çok yalnız kalamıyoruz aslında. Evde çocuk olunca tabii. Hı?
Biz içecek bir şeyler alalım mı?
Olur.
Siz de bir şey ister misiniz?
Teşekkürler.
İçiyoruz. Ne yapıyorsun ya?
Nasıl davranmam gerekiyor Sunacığım? Sen bizi buraya evli olduğumuzu kızın gözüne sokmaya getirmedin mi?
Ay ne münasebet.
Yo yo öyle. Ben de işte yüzünü sevdim, elini tuttum, evli dedim, çocuklu dedim, cümle içinde kullandım falan. İyi mi?
Sen buraya gelmeye can atıyordun ya. Hem bir şey diyeyim mi? Sen sen gibi davran, tamam mı? Bekar, mutlu, gıcık, uyuz baba. Tamam. Hatta bak çok hoşuna gidecek bir şey yapacağım şimdi. Canım, Nejat bekar sayılır. Biz kızımız için beraberiz. Oldu mu? Şimdi ben ben olarak bara gidiyorum. <laughs> Size iyi eğlenceler.
Suna.
Eşinizin ismi Aylin değil miydi?